Tekrardan yeni bir airdrop fırsatı var. Bu videomuzda Animoca Brands destekli nodepay projesine katılım sağlayarak buradaki airdrop fırsatını sizlerle beraber değerlendirmiş olacağız. Hazırsanız nasıl katılım sağlayabiliriz? Bu nodepay projesi nedir? Ona bir göz atalım. Dostlar, işlemlerimize başlamadan önce bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız tabii ki de videomuzu beğenmeyi, Airdrop Mühendisi YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayalım. Şimdi işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Şimdi nodepay projesi gerçekten Grass'ı kaçıranlar için güzel bir fırsat olacaktır. Çünkü Animoca Brands destekli bir proje şu an. Şimdi biz burada aynı internet üzerinde mining yaparak burada puan kazanacağız. Bu puanlar ileride Nodepay'in dağıtacağı airdrop'a dönüşecek. Şimdi biz buraya nasıl kayıt olabiliriz? Öncelikle aşağıda açıklamalar kısmında bulunan linkten bu sayfaya geliyorsunuz ve kendinize bir mail, kullanıcı adı, ayrıca bir tane şifre belirliyorsunuz. Şunu da söylemek istiyorum. Referans kodunu girmezseniz kayıt olamıyorsunuz. Yani siz bir referans kodu girmek zorundasınız. Dediğim gibi aşağıda açıklamalar kısmında bizim linkimiz var. Onunla kayıt olabilirsiniz. Şimdi geliyorsunuz, burada gerekli doğrulamalardan geçtikten sonra kayıt ola basıyorsunuz ve direktmen sisteme giriş yapıyorsunuz. Ben daha önceden kayıt olmuştum. Hemen giriş yapıp geliyorum. Evet, sisteme başarılı bir şekilde giriş yaptım. Bakın, siteye girdiğimiz zaman güzel bir arayüz var. Basit bir arayüz var. Yani burada işlemler yaparken zorlanmayacağız. Şimdi geliyoruz, mesela burada ana sayfada referans programı var. Siz burada kendi arkadaşlarınızı davet ederek bedava bir şekilde nodepay puanları kazanabiliyorsunuz. Ayrıyeten yakın zamanda Mission Rewards kısmı gelecek. Yani görev yap, ödül kazan tarafı da açılacak. Biz burada görevler yaparak bedava bir şekilde nodepay puanı kazanmış olacağız. Bakın, burada zaten kayıt olduğumuz için yüz saat aktif olduğumuz için burada bedava bir şekilde bin nodepay puanı kazanacağız. Ama bu yakın zamanda açılacak. Şu anda bu ödüller kısmı aktif değil. Peki şimdi biz ne yapacağız? Hemen yukarıya doğru geliyoruz ve burada Nodepay'in bir eklentisini indirmemiz gerekiyor. Burada click here butona tıklıyoruz ve bizi Chrome'un web mağazasına yönlendirerek burada nodepay'in extension eklentisini eklememiz gerekiyormuş. Hemen Chrome'a ekle butona tıkladıktan sonra burada uzantımı ekliyorum. Evet, uzantım başarılı bir şekilde yüklendi. Hemen geliyorum, uzantımı açıyorum. Daha sonra buradaki butona tıklayarak artık işlemlerimi aktif etmeye başlıyorum. Hemen üstüne tıkladım ve gördüğünüz gibi burada Grass gibi bedava bir şekilde internet üzerinde nodepay puanını kasmış oluyorum. Şimdi ben buradaki eklentiyi eklediğim zaman direktmen sitede de gözüküyor. Bakın, burada Network Connection bölümünden benim şu anda eklentimin çalıştığını görebilirsiniz. Evet, bu nodepay projesi hala yeni başladı ve burada demiş olduğum gibi bazı kısımlar açılmamış durumda. Şu anda sadece biz burada mining yapabiliyoruz. İlerleyen zamanlarda bu site daha da gelişip biz puanlar kazanmaya çalışacağız. Mesela böyle projeler çok iyi oluyor. Niye? Hani bilgisayarı arka planda açık tutuyorsun. O bedava bir şekilde mining yapıyor. Sen o miningle beraber ileride dağıtılacak olan airdrop'tan faydalanabiliyorsun. Dediğim gibi bu nodepay projesini önde tutan ayrıcalıklardan bir tanesi Animoca Brands yatırımı almış olması. Bilmiş olduğunuz üzere Animoca Brands'ın yatırım yaptığı projelerin bayağı iyi airdrop dağıttığını, hatta güzel yükselişler yakaladığını görebiliyoruz. Umarım buradaki yükselişler, airdrop fırsatları bu projede de olur. Evet, bugünkü işlemlerimiz bu kadardı. Bugün sizlerle beraber nodepay projesinde nasıl mining yapılır ve ileride dağıtılacak olan airdrop'tan nasıl faydalanabiliriz bunu gördük. Ha, video çok kısa sürdü dostlar. Biz bunun tweetini zaten önceden vermiştik. Hani Airdrop Mühendisi Twitter hesabımızı takip ediyorsanız orada Nodepay'in kurulumuyla ilgili detaylı bir tweet vermiştik. Ha dedik ki videosu da kanalımıza bulunsun. Sizlere bir rehber video olsun. Umarım bu video işinize yarar. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız tabii ki de videomuzu beğenmeyi, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayalım. Bir sonraki kazanç fırsatına kadar görüşmek üzere.